Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Evet sevgili gençler, merhaba. Uzun zamandır sizi evime misafir edemedim. Ama sakın unuttuğumu sanmayın. Arkadaşlarımla sizin dertlerinize çalışırken maalesef bu iktidarın ülkenin başına daha büyük belalar getirmesini önlemek için sığınmacı konusuna da odaklanmak zorunda kaldım. İnanın bunların felaketleri bitmiyor. İktidarı seçimle devralmamıza az zaman kaldı. Ortada bir enkaz var. Biz bu enkazı da toparlarız. Problemleri daha da büyümelerini önlemek zorunda kalıyoruz. Onun için sizin dertleriniz haricinde başka meselelere de odaklanmak zorunda kaldım. Neyse, buradayız. Her şey güzel. Çayımız lezzetli ve ilk müjdelerimizi vermeye hazırım. Az sonra iktidara geldiğimiz ilk altı ayda yapacaklarımızı sizlerle paylaşacağım. Bakın bu anlatacaklarım gençlik için ilk altı ayda yapacaklarım. Yoksa liste çok uzun. Haydi başlıyorum gençler. İsteyen bu videoyu indirebilir ya da atın faba. Bunlar size ilk altı aydaki vaatlerimdir. bir. Gençlerin ilk cep telefonu ve oyun konsolu alımlarında Ö T V sıfırlanacak. İlk internet aboneliklerinden vergi alınmayacak ve indirimli paketlere ulaşmaları sağlanacak. iki. K Y K öğrenim kredisi borçları sıfır faizle yapılandırılacak. Faizsiz ve taksitli geri ödeme süreci işe başladıktan sonra uygulamaya konulacak. üç. Üniversiteye kayıt yaptıran on sekiz yaş üstü her gence kültür sanat etkinliklerinde kullanabileceği bin T L bakiyeli kart ya da mobil uygulama tanımlanacak. Bu kart veya mobil uygulama finansal teknoloji ürünü olacak. dört. Aile destekleri sigortasından yararlanan ailelerin çocuklarına kamuya personel alımlarında pozitif ayrımcılık yapılacak. Mülakat kaldırılacak. Zorunlu hallerde kamera kaydı ile mülakat olacak. Torpile kökten son verilecek. Yerel yönetimlerde dahil kamuda ilana çıkılan her pozisyon için şeffaf kurallarla işe alım yapılacak. beş. Gençlerden, yani sizden pasaport çıkartma işlemi ya da yurt dışına çıkış harcı alınmayacak. Ve altı. Gençlerin alacağı ilk sıfır otomobilde Ö T V sıfırlanacak. Bakın altını çiziyorum. Sıfır Ö T V. Sevgili gençler, artık sokakta dayılar göster telefonunu deyince ne yaparsınız onu bilmem. O da sizin başınıza dert olsun.
Çünkü en son, en mükemmel telefonlarınız cebinizde olacak. Amacım bu. Sizden çalınanları telafi edeceğim sevgili genç dostlarım. Yapacağım bunu. Biliyorsunuz değil mi? Yapacağım. İnanın bana gençler. Geliyor gelmekte olan. Haydi görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.